Bugün yemekte ne var? Sizce hazır noodle nasıl nefis bir yemeğe dönüşebilir? Çok basit. Ramen isimli yemek için gereken malzemeler: 3 diş sarımsak, 1 tane soğan, 2-3 dal taze soğanın yeşil kısımları, tuz ve karabiber tozu. Tüm bunlar tavada kızartıldıktan sonra salça, soya sosu ve suyu ilave ediyoruz. Daha sonra paket noodle'ı açıp hazırladığımız sosun içine ekliyoruz. Birkaç dakika bekledikten sonra ortaya ramen adlı nefis bir yemek çıkıyor. İsteğe göre servis yaparken üzerine yumurta veya balık ekleyebilirsiniz. Afiyet olsun. SözBaz kanalına abone olup videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz.